Selamlar arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle beraber ben Filemarket'te mochi buldum arkadaşlar.
Filemarket'e geldik arkadaşlar. Onun için.
Evet. Mochi aldım arkadaşlar. Ben hayatımda ilk defa mochi deneyeceğim. Bunun arkadaşlar ben internette görmüşüm. Limonlusu, çileklisi, antep fıstıklısı falan vardı ama ben internette buldum. Ona da şükür. Şimdi evet yoktu.
Onlar yoktu.
Açıyorum.
Fiyatı da seksen beş lira gibi bir şeydi arkadaşlar bunun.
Evet, seksen beş lirayı şuraya koyalım. İlk defa yiyeceğim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım şu anda.
Güzele benziyor ama.
Evet. Ne oldu anne? Beğenemedim.
Bilemedim.
Alamıyorum. Evet, tadıyorum.
Hadi bakalım.
İçinde arkadaşlar dondurma var diye biliyorum. Aa, çok soğuk.
Bakalım. Çikolatalı mı?
Hı hı.
Çevir. Nasıl tadı?
Güzel arkadaşlar. Yani <laughs> benim fazla damak zevkime sanki uymadı. Yani ilk ve son olabilir büyük ihtimalle. Çok beğenmedim. İçindeki dondurması güzel. Dışındaki şu hamurun mochi hamuru, pirinç keki diye de geçiyor.
Mochi hamuru.
Şeyini fazla anlamadım yani olayını. Yani böyle yiyebilirsiniz arkadaşlar, yani fark etmez. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.